<laughs> Allah'ım bu da iyice yakala.
En iyi yemeği yapıyor.
Ha, hadi bakalım.
Tekrar.
Hadi tekrar. El üstünde kimin eli var?
Fatma teyzemin.
Bilemedi.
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 Melis'indi.
Bir kere bile almadım.
Davullu mu? Zurna mı? İğne mi iplik mi? Ha?
İğne.
İğne. <laughs> Tamam.
Ben istiyorum anne, ben yap.
Şimdi Mina, şey Melis.
Hadi.
Hayır hayır, daha yenilmedi.
Hayır.
Hak olmuyor.
Hadi. El el üstünde kimin eli var?
Ablamın.
Bilemedin. E, Aleyme'nindi.
Aleyme'nin de.
Benim de.
Hadi davul mu sorun.
Hmm.
Davul mu, zurna mı,
Ama
Davul da
iğne mi, iplik mi?
yine iğne mi?
bir kere de.
İplik.
İplik mi?
Ya şu bebeğe bir bakın ya.
Ha. Hadi hangisi?
İplik.
Ha?
İplik.
Hayır, ipliği az önce dedi ya.
İplik. Yok, iğneydi o. Dırt, dırt. Tamam.
Hayır, bunu dediydi işte.
Allah'ım çok güzel uyuyor ya.
Hayır.
Of.
Hadi iğne mi?
Hadi.
Hadi el el üstünde kimin eli var?
Babam geldi.
Aleyme'nin.
Bilemedin.
Bilemedi.
Melis'in.
Bu kız kalkamayacak burada.
Melis'in. <laughs> Hadi davul mu, zurna mı, iğne mi, iplik mi?
Davul.
Hı?
İğne.
İğne.
Anne.
Hadi bakalım.
Geldiler.
Oo, hep iğneyi seçiyorsun ama olmaz ki.
Emirhan herhalde.
Çorabını düzgün koy.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk reis.
<laughs>